Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hollow Knight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölüm yeni bir şey çentiği açmıştık. Tılsım çentiği. Yani daha çok tılsım, daha çok özellik koyabiliyoruz artık. Gitmediğimiz neresi kaldı? Bir yer kalmadı. Yeni bölgeyi araştırıyorduk. Burada çünkü her yere gittiğimiz için. Güzel, hızlıca indik. Gitmediğimiz şu. Burada bizim bank bulmamız gerekiyor. Dinlen. Heh, bank bulduk, güzel. Beni görmezden gelmeye kalkma sakın. Kokunu alabiliyorum. Hı, Geo topluyor musun bakayım? Bana geo verirsen güzel şeyler. Çok sas bir kelime. Ve beni dolandıracak gibi hissediyorum. Hadi verelim. O halde görebilirsin. Bak bakayım, bunları ister misin? Eğer gerçekten ama gerçekten bunları istiyorsan alabilirsin. Tabii geo karşılığında. Daha fazla geo karşılığında. Adam dükkanı açtırmak için geo istedi lan. Hani hem dükkandan alacağız hem dükkanı açtırmak için geo istedi. Yani neyse. O kadar para yok şu an, o yüzden. Abi ya sudan damage yedim az önce ya. Gerçi orası asitli su yani normal. Aşağıdaki asitle aynı olduğunu bir an unuttum onun, biliyor musun? Evet. Ekstra çentiğimize şu geo toplamayı koymuştuk. Ki güzel bir özellik. Hiçbiri çöpe gitmiyor geoların. Bence dediğim gibi bayağı iyi bir özellik. Burada bir şey yok lan. Ben niye buraya geldim?
Ya bıktım aga senden ya. Yeter be, nesin sen ya? Nesin sen aga ya? Geri de fırlat al. Ya mal, özürlü. Enayi, salak. Bu nedir? Eskiyi unutmadık. Bu kadar mı yani? Ne bu şimdi? Abi şansa bakar mısın? Güzel. Geberttik malı. Bu bölüm hemen hızlıca şu bölgeyi bitirmek istiyorum. Ee, videolar gereksiz, video sayısı gereksiz fazla olacak gibi. Ne oluyor? Onu keselim. Aa. Aa, düşman değilmiş.
Lien Kla.
Aha.
Frieden Laya.
Ufak bir yaratıkcık. Ufak adımlarla ilerliyor. Sen de maceracı duruşu var. Ortak yönümüzde çoktur. Tehlikeli yerleri arıyorsun değil mi? Doğru iz üzerindesin. Uzun bir yaratık beni derinliklerindeki bir kabile ile ilgili uyarmıştı. Savaşçı olduklarını söyledi. Ben de adam gibi bir dövüş arıyorum tabi.
Nokonen.
Hı, bir şey yok gerisinde. Tamam. Holy shit bro. What is that place man? Bir dakika. Yok, böyle olmayacak. Kapat kapıyı. Allah Allah, bir dakika ya. Hı. Şu paraları toplayalım. Para önemli. Lan ananı. Bu bölgeler o kadar kötü değil aslında. Dizayn olarak falan. Beni sadece böyle garip yaratıklar içimi bir tuhaf ediyor. Tek sorun o benim için. Yoksa burası güzel bir yer dizayn olarak. Mm-mm. Burada nereye gideceğiz lan? Bir en aşağı inelim ya. Aa, Hornet gene. Neyse gitti, biz şuna bir bak. Bu okunmuyor mu? O Hornet'in peşine gideriz. Hatta orası çıkmaz sokak. Oraya biz gidelim. Çıkmaz sokak orası. Ama Hornet ne alaka lan? Gel lan buraya yavşak. Amına koyayım.
İp attı geçti, bir de bize bak. Hacı yolu burada bitiyor. Kutsal yuvanın kalbi önünüze yatmakta. Muazzamlığına vakıf olmak için ilerleyin. Ben buradan nasıl geçeceğim kral? Yukarıda çıkamam kral. Hornet sattı bizi kral. Burası farklı bir yere mi çıkıyor? Yok. üç vuruşa gidiyorlar. Çok değilmiş lan aslında. Güzel bir para kasmamız lazım. Gene geldi o orospu evladı seni ya. Eh, bu kadar basit Ezvin. Seni dombalakus molakus. Abi ciddi olamazsın ya. İlk bir şu yukarı bak. Orası zaten bizim baktığımız yere çıkıyor. Bu yukarısı taraf, o yüzden buraya gidelim. Burada boss mos var mı lan acaba? Lan yaratıkmış, ben bununla da konuşacağız sandım be. Oğlum menzili niye bu kadar fazla? Ben ne kadar kaçarsam o o kadar ileri geliyor. Bu nasıl bir şey lan? Oğlum bunlar ne? Vurkaç oynuyor bunlar. Hocam bunlar vurkaç yapıyor. Şerefsiz bunlar. Ha gene geldi bak. Kodumun piçi. Aa, böyle keserler. Gene geldi ama ya bak. Bak ben ne kadar ileri gidersem o da... Hayır. O kadar ileri vuruyor. Bu ne kadar şerefsiz bir yaratık dizaynıdır ya. Abi. Ama senin işime geliyor yavşak orospu çocukları size. Annen kral. Kral annen. Ya siz nasıl bir yavşaksınız ama ya. Siz anca böyle kaçarak oynarsınız yani. Adam dediğin düzgün oynar. Bu nedir ya? Üf, yaratıklar gittikçe şerefsizleşmeye başladı ama. Şerefsiz bu mesela yani, bu direkt şerefsiz. Şu da öyle. Al işte yani. Al işte. Ya bu seviye yok yani, böyle bir seviye. Hoş geldiniz ölümü arayan gezginler. Hızlı ölümünüze pençelerimizde kavuşacaksınız.
Amına koyayım he. Bas canı, bas canı, bas canı. Heh, ne güzel ya. Yavşağa gel hele. Seni küçük. Seni küçük bok. Şimdi bizim bank bulmamız lazım. Yoksa çok pis sıkıntıya gireceğiz buralarda yani. Buralar harbiden sıkıntı. Biz bir banka gidip kaydedelim bence. Ee, adam tılsım olarak ne satıyor ona bir bakalım, merak ettim. Ya ama kral. Bir dakika şimdi. Orada bir yer var. Oraya galiba çıkamayacağım. Ya gene geldin ya. Ya. <laughs> Ne bu aga, ne bu ya? Harbi soruyorum. Ne, ne nasıl bir dizayn bu? Al. Dizaynını sikeyim. Dur oğlum dur ya. Of, gebereceğiz şimdi ya. İnşallah yolumuza canavar çıkmayacak. Ama çıkacak gibi duruyor. Wa hoha. Design sizi. Design. Design. Kral sen şimdi bize ne satıyorsun? Kapladığı yerler de önemli. Bana bir yer kaplayan lazım. Hepsi üç tane ne lan? Şunu alalım. iki yüz elli Geo'yu bana getir ver. Ha, daha çok Geo kazan. Bununkiler çok gerekli değil ya. Gidebileceğim çok yer kalmadı ya. Hani nasıl diyeyim? Ama, ama kanka ecdadını var ya. Şimdi aşağı gideceğiz düm. Allah için şundan can kasayım ben ya. Ama düz gelecek sandım. Hayır. Of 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 of. Gebermeyeyim derken kendimi gebertiyordum. Kral annen. Ya oraya gidemiyoruz. O zaman bura. Al işte. Al işte yani daha ne olsun. Daha ne olsun.
Ya aga bir uğraştırmayın adamı be. Her seferinde de çıkıyorlar. Öf, burada bir bok yok. Hayır. İki vur. Of Allah'ım ya. Canım daha az çıkıyorum. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi ya. Can almak için geldim. Canım daha az bir şekilde çıkıyorum. Very nice. Bu video bayağı uzayacak gibi be. Ama yani yapacak bir şey yok. Uzayacaksa uzasın. Ben hani en az bir boss bulana kadar ilerlemeyi düşünüyorum. Hani bir olay olması lazım. Hani bak her videoda şey yapmak istemiyorum. Yeni satıcı. Aa burada da yeni satıcı var. Bakın. Aa burada da yeni satıcı var. O tarz bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü her bölgede yeni bir satıcı var ve her bölgenin başlığı aynı olmaya başladı yani. O yüzden yani aşağıda bank mı var? Nerede bank var? Ya aga sal beni, bir sal ya, bir çıkmayın. Aa orada bank varmış. Bir dakika, buraya gitmiş miyiz? Gitmişiz. Buranın altında bir yer var. Oraya gitmemişiz. Bir dakika. Kral bir... Kral Allah için nereye kadar takip edeceksin ya? Oraya gidemeyiz zaten. Buradaki banka gidelim, kaydedelim. Buradaki adamlar çok zorlayıcı be. Gerçi öldürmeye zorlamıyor kimse beni yani. Kaçmak gibi bir seçeneğim de var eğer istersem. Güzel, can yenileyecek kadar aldık. Canımız hala aynı. Abo. Banka gidelim biz acilen. Abo. Ama kanka. Bank tam olarak nerede? Burada asit masit çıkar. Dikkatli gidelim, evet. Tamam. Kaydettik. Canımız yenilendi. Süper. Büyük ihtimal boss da burada bir yerlerde. Eğer bank buradaysa. O boss mu?
Onun boss olduğunu sanmıyorum. O bence başka bir karakter. Bu ne? İncele. Atılım ustası. Bir dakika. Hı? What is that? Ne? Atılım ustası. Atılım takılan kişi sık atılım gerçekleştiği yanı sıra aşağıya doğru da atılabilir. Hmm, bu büyük ihtimal şeye yarayacak. Şeyler vardı ya, zeminler. Artık kırmamız mı gerekiyor? Evet, kırmamız gereken zeminler. Büyük ihtimal onları aşağı yukarı atılarak kırıl- kıracağız. Ben öyle düşünüyorum. Deneriz şimdi. Hemen deneriz. Kırmamızı sağlayacak bu. Hemen şu yukarıdaki girişe gidelim. Güzel güzel kestik. Bizim orada yerel geocu, e, yerel tılsımcı var kral. Senden almak zorunda değilim yani, anlıyorsun. Benim buradan çıkmam lazım acil. Oğlum ama bak. İtalyano ama Toke yani ne bu? E, ebenin, ebenin bana yaptıkları komboya bakar mısın ya? Aa, başıma gelmiş kral ya, kral ya. Görüyor musun? Onu vuramıyordum az önce. Az kalsın onu vuramayacaktım. Ha! Orada mı orası ya? Of. Oğlum sen mal mısın çocuk? Heh ya, rahatladık anasını satayım. Aptal böcekler ya. Çekil lan önümden. Hı. Sonunda bir yere vardık. Bakalım burası neresi? Hmm. <laughs> Tamam. Video kaç dakika olmuş? yirmi beş dakika. Oha kral ya. Abi ben bunu gene konuşmalık adam. Konuşmalık adam ne? Konuşacağımız adam sandım. Uğraşamam sizinle ya. Sizin patentiniz çok garip. Patent değil, ne denir ona? Patern. Yani saldırı şekli çok garip.
Tamam, üstü açtık. Şimdi o üste gideceğiz. Şurası da bir bitmedi kral ya. Ne dünyaymış aga. Aga bir siktirin gidin ya. Allah için. Güzel, öyle geberirsin. Nedir bu? Ne bulduk? Duvardan kayarken etrafa zıplamak için mi? Güzel. Güzel. Buna artık ihtiyacımız vardı yani. Bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.